Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Nana Yaman'dan hoşlandığını anlayacak. Nana'nın Yaman'dan hoşlanması kaçmasına neden olacak. Değişik tavırları Yaman'ın gözünden kaçmayacak. Yaman Nana'nın rahatsız olduğunu düşünecek. Yaman Nana'ya yakınlaştıkça kaçmaya devam edecek. İkilimiz giderek duygularına yenik düşecek. Yeni bir aşk doğacak. Analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.